Hocam bir de bir soru var. Onu da baş, başlamadan sorayım. Bir kimse kendi kendine her gece zikir yapması uygun olur mu? Şimdi Bahattin Bey bu geniş bir konu aslında. Ee, bunu iyi anlayabilmek için el üstüne talimlerin kitaplarını çok dikkatli bir şekilde okumak, hayatlarında okumak gerekiyor. Şimdi öncelikle konunun iyi anlaşılabilmesi için benim midemde bir rahatsızlık olursa kime giderim ben? Doktora. Hangi doktora? Dahiliyeciye başkasına değil. Daha... Dahiliye de bir sürü. Evet. Genel o. Doktoru yani mide. Ha. Oraya giderim değil mi? Evet. Ee, başkasına gitmem. Bakkala kasaba gidip de sormam değil mi? Oraya giderim. Çünkü işin ehli o. Mütehassıs o. Dişim ağrısa nereye giderim? Dişçiye giderim. Yani, dişçiye giderim. Veya dünyalık bir işim var. Mesela diyelim ki arabam yok ama olduğunu kabul edeyim. Arabam var. Eee arabam bir yerinde bir aksama oldu. Bir vida bilmem, benzeri bir şey oldu. Ben nereye giderim? Manava mı? Hayır. Market'e mi? Oto tamir, oto veya hurdacı dediğimiz onları değil mi? Evet. Ha, belli bir yere gidilir. Nasıl her işin sağlıkta, dünya işlerinde bir mütehassısı, bir bileni varsa insanı Allahü Teala'ya kavuşturan yolda da bir binen lazım. Bir rehber lazım. Bir mürşit lazım. Bana ne lazım ben bilmiyorum. Ben ne haldeyim? Kalbim çifti mı? Ben bunu nasıl tedavi ederim? Dinimi biliyor mu? İmanım doğru mu? Amel bilgileri, fıkıh bilgileri, Mevcut mu? Bunları öğrenmiş miyim? Bunları yapıyor muyum? Alışveriş bilgilerini biliyor muyum? Yapmış olduğum alışverişler şeriata, dini İslam'a uygun mu değil mi? Yoksa faize mi karışıyorum? Harama mı karışıyorum? Fasit ve batıl alışveriş mi yapıyorum? Kazancım da kul hakkı var mı? Haram var mı? Ya diyeceksiniz ki size çok geniş anlattınız. Değil. Bunu mütehassız bakar ve bilir. Bak bir hadise anlatayım. Şimdi Mevlana Celaleddüm yazıyordu hayatta. Ee, bir seveni, incir varmış. Ee, kendisini değil ama. Komşusunun. Ne demişlerse söylerim ben bunu. Ziyarete gidiyorum demiş. Bir sepet incir oradan toplamış getirmiş. getiriyor koyuyor. Mevlana Celalatü yemiyor. İncir kemiksiz olmalı buyuruyor. Cık. İncir kemiksiz. Kemiksiz olacak. Jeton düşmüş getirenler. Öbürler anlamamış. İncirde kemik ne arıyor değil mi? Evet. Yani geldiği yer uygun değil. Çünkü rıza yok. Evet. Sonra halle olmaz o. Gideceksin arkadaş diyeceksin bak. Bir sepet incir. i̇ncir. Doldur bana. ...ya da senin gözünü ben doldurayım. Kaç para bu? Şu kadar. Al parasını. Tamam. Benim oldu mu? Oldu. Ha, benim olduysa artık bu götürür müyüm istediğim yere? Çoluğuma çocuğuma da yediririm. Hediyet ederim. Benim değil. Kemiksiz olmalı. Yani İslamiyet'in e uyruğu olmalı buyuruyor. Evet. Yemiyor. Ve yedirmiyor talebelerine de. Yemiyor ve yedirmiyor da. Talebelerine. Ee, şimdi başka bir hadise anlatılıyor. Bir gün e, bir Müslüman Salih Müslüman, hanım hamile, kadınların aşerme dönemi. Ya bir yerden bir koku geliyor, et kokusu geliyor ve kadınca aslında burnuna gelince diyor ki böyle böyle falan. Nereden geliyor? Bakıyor komşudan tak tak tak, kapı çalınıyor. Ee, açıyor ev sahibi diyor ki, komşu özür dilerim. Böyle böyle bizim hanım hamile. Yani sizden et kokusu geldi. Bir parça verirseniz. Siz yemezsiniz diyor onu bunu söyleyen de hani salih bir kimse. Evet. Allah Allah şaşırıyor. Niye diyor seni yediğini ben niye yemeyeyim? Ben yani hediye edersem ben de yerim. Siz yiyemezsiniz diyor. Niye diyor? Diyor ki komşu. Ben diyor derdimi kimseye anlatamadım. Açamadım da. Biz diyor hanımım vefat etti. Çocuklarım küçük. Üç gündür açız. Üç gündür iş, ar iş arıyorum. Bulamadım. Ekmek de getiremedim. Yiyecek de getiremedim. Artık çocuklar takas kaldı. Şehrin dışına kendiliğinden ölmüş. Leş bir hayvan. Bir dana. Ne, neyse bir koyun. Baktım onu gördüm. Onlardan kestim o parçaları. Getirdim. Yani çocuklar onları pişirdim. Onları yiyorlar. Açlıkları gitsin diye. Yani leş o diyor. Ben zarurete düştüm. Açlıktan ölmekteyiz. Bize caizdir ama düzsüz değil diyor. Leş yemek haram çünkü. Leş yemek haram. O zaman o komşu da hacca gitmek için para biriktiriyormuş. Yazıklar olsun bana diyor ya. Komşum diye açlıktan şey yapıyor götürüyor bütün bu diyor komşum. E, öyle insanlar da varmış tabii ki. Evet. Şimdi e, i̇mam Hasan Ebu Hanife radiyallahu teala an hazretlerine birisi gelmiş. Demiş ki bu çocuğu doktorlara götürmüş şey yaptım. Tatlı şeyler yediği zaman çocuğa zarar veriyor. Dediler ki git İmam-ı Ebu Hanife hazretlerine anlat der dedi. Bunun için geldim diyor. Kırk gün sonra gelin diyor. 40 gün sonra gelince çocuğa diyor ki yavrum diyor bundan sonra tatlı yemeye mi diyor. Adam şaşırıyor. Diyor ki efendim diyor çok özür dilerim ama diyor 40 gün niye beklettin bizi? Madem bu kadarcık bir söz söyleyecektin bir dua mua falan etmeyecektin. Yani de o zaman söyleseydin ya bunu. Buyuruyor ki siz geldiniz de ben tatlı bir şey yedim. Ağzımda o tadı vardı. Ben tatlı yediğim zaman ben tatlı yediğim halde karşımdakine tatlı yeme dersem sözüm tesirli olmaz. Ben 40 gündür diyor ağzıma tatlı koymadım bu sözü söylemek için. Ya. 40 gündür ağzıma tatlı koymadım bu sözü söylemek için. Şimdi İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh hazretleri gibi. Çünkü bu zata radıyallahu anh teniyor. eshab değil tabiinin büyüklerindendir. Ve diğer büyüklere bakıyorsun. Evliya olmuş. durdurucu olmamış. Şeriatı yani İslamiyeti. Hani sünnet seniye. Ee, El-Harvani hazretlerinden naklettik ya. Evet. Buyuruyor haram yemeyecek. Haram yediğin müddetçe, haram yediğin müddetçe ne duan kabul olur, ne zikrin kabul olur, hiçbir şeyin kabul olmaz. Onun neticesi bir şey olmaz mı? Olur. İstiraç olur. Zıvanı da çıkartır seni. Evet. Cehenneme götürür yani. Cehenneme götürür. Haram lokma girmeyecek. Ya bir tane İbrahim'in etem Ethem alakalı bir şey anlatılıyor. Hani bazıları diyecek gene aynı şekilde çok uç şeyler anlatıyorsunuz. Ama bunları bilmemiz gerekir. İbrahim bin Ethem Hazretleri bir gün böyle e, küfede gitmiş bir hurma almış gelmiş falan neyse o alışverişten sonra kalbinde bir sıkıntı oluyor. Tövbe istiğfar ediyor ondan sonra oraya gidiyor buraya gidiyor gitmediği şehir kalmıyor. Küfeden çıkıyor daha Kudüs'e kadar geliyor De, derdine deva arıyor. Evliya bir saat. Mescid-i Aksa'da akşam namazını kılmış sonra yas yıkılmış. Yas yıkıldıktan sonra gece orada ibadet edecek tövbe istiğfar ed devam edecek. E, bakmış bir kapı açılmış işte 30-40 kişilik bir grup giriyor içeriye. Hemen bir hasır varmış. Hasır üzerine çekmiş. Yapmış. Görmesinler beni diye. Ondan sonra onlar toplanmışlar. Kendi aranda konuştuktan sonra onların başı demiş ki bugün demiş bir misafirimiz var. tak Kufe'den geldi. Kalbinde bir sıkıntısı var. O sıkıntısına deva arıyor. Onu öyle deyince bu hasıra atıyor. Diyor ki derdimi bildin devasında söyle o zaman diyor. Sen diyor Kufe'de diyor bir hurmacıdan hurma aldın diyor. Evet diyor aldım falan zaman diyor. Evet aldım diyor. Yeni bir hurma düşmüştü diyor. Ha evet diyor düşmüştü. Onu kendi zannettin aldın kendi hurmanın içine koydun. Satın aldığın hurmaya koydun onu. Halbuki senin değildi. Satıcının da. O sebeple kalbinde bu sıkıntı var. Ona dönüyor küfeye. Satıcıyı buluyor. Ondan sonra onun bedelini ödüyor. Helallaşıyor. O sıkıntı gidiyor. Diyeceksiniz bunlar niye böyle anlattınız? Bak bu doğru yolda olanlar tamam mı? Evet. Bir rehber yol gösterecek. Sen nereden bileceksin başına gelen sıkıntının nereden olduğunu. Şimdi zamanımızda tarikat adı altında ve hatta uydurma şeyhler çok. Zamanımızda öyle mürşidi kamil, bunu, bu dersleri verebilecek kimse yok gibidir. Bu söz bana ait değil. Seyyid Abdülhakim Erbaz Hazretleri'nin sözü. Yok gibidir. Ancak tam İlmihal Saadeti Ebediye'de nakiller var. O nakillerde bir ifade geçiyor. bu diyor ki, bir zatın kitabında, mesela her gece şunu şu kadar okumalıdır diye yazıyorsa okuyan kimseye de izin verilmiştir. Çünkü bu izinle yapılması gerekir. İzin verilmiştir. Ancak o kimse, mesela şeyde var söyleyiver. Tamim Hazreti Tebedi'ye de Zeyd Abdülhamid Arvas bir mektubu var. Bu mektubu okuyana da buradaki tesbihatları yapmasına izin verilmiştir. Fakat bu kimsenin bir itikad bilgileri doğru olarak öğrenecek. Mesela herkese lazım olan iman kitabını defalarca okuyacak. Yani imanında el üstüne dikkatli bir tereddüt kalmayacak. İki, ilmihal bilgilerini öğrenecek. Gusül, abdest, namaz, hayız, nifas, alışveriş bilgileri alışveriş bilgileri. Ondan sonra İslam ahlakındaki o kötü huylar. Bunların hepsini okuyacak. Neyin ne olduğunu anlayacak. Ki e, haramdan sakınacak, harama bakmaktan, haram söylemekten, nemimeden, gribetten, dedikoddan, suizandan, bütün bunlardan sakınacak. Beş vakit namazını kılacak, kazaya kalanları aynı şekilde telafi edecek. Kazaya kalan oruç borcu varsa bunları telafi edecek. Bugüne kadar vermediği zekat borçları, huşur borçları varsa bunları telafi edecek. Kesmediği kurban borçları varsa bunları telafi edecek ki ondan sonra bu kimse la ilahe illallah ve ondan sonra işte istiğfar edecek devamlı her gün. Ee, ondan sonra bu kimse oturup da 5000 defa, 10.000 on bin defa la ilahe illallah derse hasıl olan hal yine de kendi başına bunu böyle yapması uygun değil. Bir mürşidi kamilin sen her gece 5000 bin defa la ilahe illallah demen lazım diye buna izin vermesi lazım. Evet. Çünkü kelimeyi tevhidi ister ehl-i sünnet bir Müslüman ister bidat ehli her gece 5000 defa veya on bin defa söylerse bu kelimeyi tevhidin bereketiyle her ikisine de bazı şeyler gösterilmeye başlanır. Eğer itikat düzgün değilse, ameli bozuksa, şeriatı bilmiyorsa, İslamiyet'e uymuyorsa, sünnet seniye tabi değilse, bu kimse de meydana gelen olağanüstü hallerin hepsi istiraştır ve bu adam cehenneme gidiyordur. Farkında değildir. Şeytanın yolundadır şeytanın yolundadır. Çünkü orası gelip bir yoldur. Bir okyanus dalgaları aynı şekilde e, tehlikeli. O dalgalı e, okyanusun ortasında sen kayıkla yol alacaksın ha. Öyle mi? Te, dalga alıp atı verir. İlk dalgada gidersin daha. Evet. Ancak bir rehberin olursa, bir rehber olursa o seni şey yapar. Rehber zaten bakar senin hastalığın ne? Onun için ta başından itibaren senin hastalığın ne? Sana ne lazım onu bildirir. Sana ne lazım? Hatta bir yerde böyle okumuştum, dikkatimi çekti. E, vaktiyle önceki asırlarda Evliya da bizzat dergahında talebelerini geliştiriyor, bir talebesine diyor ki sen her gün oruç tutacaksın. Ona da diyor ki sen diyor ki her gün işte çok güzel bir şekilde yiyeceksin. O her gün yiyeceksin diye tomburlaşmış. öbürü zayıflamış. O tomburlaşmış olan acımış öbürsünün haline kendi yiyeceğinden biraz vermiş ona. Hocası bunu duyunca ona bir, bir azarlıyor, bir ikaz ediyor. Sana kim dedi verdi? Senin tedavin böyle, onun tedavisi böyle buyuruyorlar. Ya! İkisinin tedavisi farklı. Evet. Mesela günümüzde o geleneksel tıp reddediliyor diye. E şimdi İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. İnsanların bu bedeni dört e, maddeden yaratılmış toprak, su, hava, ateş. Mesela e, İslam alimleri bile bunlara mizaj deniyor. Toprak mizacı, Bazıları toprak ağırlıdır. Bazıları su ağırlık, su mizacı. Bazıları hava ağırlıklı, hava mizacı. Bazıları da ateş ağırlıklıdır. Ateş ağırlıklı. Toprak, su, hava, ateş. Dört tane ne yaratılmış bu beden. Dolayısıyla bu mizaclarına göre bedeni beslemediğin zaman da anormallikler olacağı. Vaktiyle yazılmış, çizilmiş, söylenmiş, bildirilmiş. Evet. Ondan sonra bu modern tıp dedikleri tıp bunları inkar etti. Şimdi baktı ki işin içinde çıkamıyor. İşin içinde çıkamıyor. Ondan sonra da dönüp dönüp tekrar işte ne yapacağız? Çaresi yok diyor. Çaresi yok onun. Var. Sen bilmiyorsun. Dolayısıyla bir kimsenin kendi kafasına göre hatta tam İbn-i As'a ette belediye Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Onu da nakledivereyim. Bir ifade kullanıyor. Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam yüzlerce değil, binlerce değil, milyonlarca adı şerif var. Milyonlarca kişilere özel. Onun için hadi, e, müştehit didik didik etmiş. Bu umumi mi, hususi mi? Ayet-i kerimelerde bile var. Mesela Kevser suresinde esnasıyla keven har ifadesi geçiyor. Kurban kez. emir ile bildiriliyor. Ama farz değil. Diğer üç mezhep çalırsan tepetakla olabilirsin. Zehirlenirsin, ölebilirsin bile. Evet. Bunları da kafana göre yapacak olursan. Onun için ayeti kerimelerden din öğrenilmediği gibi hadis şeriflerden de öğrenilmez. Ve allah teala giden yolda mesela e, mektubatta işte istiğfar, e, kelime-i tevhid. İstiğfar kalbi tasfiye eder. E, kelime-i tevhid de nefsi tezkiye eder, kontrol altına alır orada bildirilen miktarda yap arkadaşım oturuyorsun mesela bize geldi öyle bir oturuyor geceler aynı şekilde zikir yapıyor ben böyle ellerini tanıdım öğretmenlik döneminde de tanıdım her gün beş bin çekiyordu falan bir yere bağlıydı falan işte mektubat oku mektubat okurken şey, biz tayin olduk oradan geldik sonrası vanadan çıkmış dinsiz olmuş gitmiş tabii olacağı olur ikinci bölümde tekrar beraber olacağız yani birinci bölümden sorularımız vardı buyurun efendim ilk dinleyicimiz dedi bir ablamız var dedi belden ameliyat olmuş eee daha bizim hanım da aynı şekilde olmuştu. Bir yakinin, yani gözümüzün önünde görüyorsun. Ben de dizimden ameliyat olmuştum. Evet. Yani burada teker tedirte. Milas Holding'de çalışanlardan da belden ameliyat olanları gördük. Kitaplarda her insanın durumuna göre nasıl hareket edeceği yazılmış. Mesela saatte bir dedi sandalyede ama olmaz ayakları sarkıtarak. Bunun istansı yok. Var. Mesela sandalye ee, sandalyeye mahkum olanlar var. ...tekelekli sandalyeye mahkûmun. Evet. Yardımcısı yok. Her zaman elim çıkamaz. Onun o şekilde namaz kılması... ...caizdir. Şimdi biz böyle diyoruz ya... ...bunu dinleyenlerden bazıları... ...siz aynı şekilde tekelekli sandalyede... ...namaz kılmak caiz dediniz dedik. Dedik ama o haldeysen dedik. Değil mi? <gülüyor> <gülüyor> sandalyede inemiyorsan, şey yapamıyorsan... ...ona caiz. Yardımcısı yoksa... <laughs> Ona caiz. Ee, i̇zin verilmiş. Dolayısıyla... Ee, bu dinleyicimiz sandalye de kılıyormuş ama e, e, hani kendisine yere oturup ayaklarını kıble istikametini uzatarak kıldığınca o zaman demiş de bir şey yapmıyor. Ameliyat oldu falan. Ha o da bildirilmiş. Sırtını dayasın bir yere. Onun mahsur yok. Eğer ayaklarını uzatıp sırtını duvara, divana, koltuğa neyse neye yaslayacaksa yaslayıp kılabiliyorsa sandalye kılmasın. Böyle kılsın. Otursun, Ayaklarını kıble istikametini uzatsın. Sırtını duvara. Hatta yani yumuşak olması için efem oraya yastık da koysa olur Olur. Çünkü özür. Tabii yani Kırren gibi benzeri bir şey koyup yaslar. Aynı şekilde ima ile namazını kalar. Secdeye gitmesi gitmez. Rükû için biraz eğilir. Secde için ondan biraz daha aşağı eğilir. O kadar. Efendim bu ne kadar olacak? E yerine göre senin eğilebildiğin miktar bu. Mesela rükûdan diyelim ki bir santim daha aşağı eğilirsin mesela. Evet. Herkes durumuna göre birisi bir santim eğilebilir, birisi beş santim eğilir. Herkes durumuna göre, kendi durumuna göre ayarlayacak. Böyle kılabilir mi? Kılabilir. Gelin diğer dinleyicimizin sualine. Uşur'dan isaf var mı? E şimdi hayvan zekatında koyunun keçinin isabı var. Sığırın var, devenin var. E, tam İmnaz Saddi biriydi. Bunlar miktarlar yazılı. E, hayvan zekatı bölümünde yazılı. Toprak mahsulü zekatı, zaten o açık net e, bildirilmiş. Ticaret malıyla altın ve gümüş paraların nisabı 96 gram altın ve bunun karşılığı. Evet. Bunun kar 96 gram altın ve bunun karşı ticaret malımız varsa, paramız varsa nisaba ulaşmışızdır. Dinen zenginiz e, ve kırta birini senesi dolunca zekat vermemiz gerekir. E, ama toprak, toprak mahsulünde sene, sene beklemiyor. Ç mahsul çıkar çıkmaz verilmesi gerekiyor. Evet. Şimdi hayvan zekatı da nisapları belli. Uşur'daki nisap ise İmam-ı Azam Ebu Hanife radiyallahu teala hazretlerinin iştahına göre az olsun çok olsun. Topraktan çıkan her şeyin buyuruyordu. Efem soğan çıktı, sarımsak çıktı, fasulye, pancar, e ondan sonra meyve ağaçları, kirazıydı, vişnesiydi, elmasıydı, armuduydu, şeftalisiydi, muzuydu zeytiniydi, inciriydi, nesi varsa. Bunlar yağmur suyuyla sulanıyor ise onda bir topladığın zaman. Evet. Yok. Motor suyu veya şimdi aynı şekilde devlet böyle şey yaptı ya. Ücretle sulama sulanıyor. kanalları. Sulama kanallar vasıtasıyla. O zaman 20'de bir. Yani yirmi kiloda bir kilo. Öbür türlü on kiloda bir kilo verecek. On evet. kiloda bir kilo verecek. Yani İmam Azam-ı Ebu Hanife Hazretleri'nin işte böyle. Peki İm e, İmam-ı e, İmam Azam-ı Ebu Arife ve İmam-ı Ebu Huzur Hazretleri'nin işte böyle. İmam-ı Şeybani i İbani işte adı ise 5 vezk buyuruyor. Beş vezk de bin litre falan ediyor. Bin litre falan ediyor. O da bir ton iki kilo, bir ton iki yani nisap bildiriyor. Yani usul verilecek topraktan çıkan masul işte bir ton 250 kilo falan olması lazım. Evet. Usul verilebilmesi için. Bu bir. İki. İmam-ı Azam Ebu, Ebu Ali Hazretleri şeftali de olsa, incir de olsa, e, kiraz da olsa onda bir verilecek. Ama İmam-ı Muhammed Şeyman Hazretleri buyuruyor ki bir sene dayanıklı olması lazım. Evet. ...bir sene dayanıklı olması lazım... ...yani bir sene dayanıklı olması lazım deyince... E, ...hububat dediğimiz... E, ...buğday, arpa, yulaf... ...bunlar bunun Çavdar. içerisine girer... ...çavdar, nohut, fasulye... ...bunların içerisine girer... ...ondan sonra soğan, patates... ...fındık... fındık. fındık. Ne, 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 ...ceviz... ceviz da ...dayanıklı... dayanıklı. E, ...üzümün... ...kış üzümü diye bildirdikleri var ama... ...bir sene dayanır mı dayanmaz mı bilemiyorum... O. ...bu miktarı bildiriyor... Şimdi e, orada Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala ile bu iki iştihadı da nakletmiş. Altında bu zatın bir açıklaması var. Buyuruyor ki bu ikisi de haktır. Herkes kendi durumuna göre bundan birisini tercih eder. Bundan birisine göre uşunu verir. Bundan birisi aynı şekilde uşunu verir. Yani diyelim ki e, ben mesela çocukluğumda hatırlıyorum bizim hemen köyün dibinde daha doğrusu mahalle arasında İsmini de kötü bostan demişler niye öyle demişler bilmiyorum bahçe vardı daha doğrusu anneannemlerle beraber babaannemin anneannemin işte ortak Yarısı ondan yarısı bizim öyleydi şimdi ee, orada cızı derler veyahut da ark derler bazı yerlerde üç ark veya iki ark Şimdi ben düşünüyordum mesela, bunları öğrenince, okuyunca, o iki ark salatalıktan bir ton 200 yüz kilo şey çıkmaz. Evet. Veyahut da ocak tabiri kullanıyorlardı, o ocaklarda ek ekilen domatesler de bir ton domates katiyen elde edemezsin evin kadar çıkıyor. Ha evin kadar. Evet turşu yapacağı kadar çıkıyor. Evet. evet dolayısıyla mesela İmam Muhammed Şeybani Hazretleri'ne göre bu şekildeki olanlar eğer zek, vermediyse ahirette bu iştahata göre onlar hesaba çekilmezler. Borçlu evet. olmazlar. Fakat İmam Azam ve Hazretleri'nin göre o iki arkın iki cızı salatalığın da aynı şekilde şeyi var. Evet. Uçlu var. Tercih sana ait tercih sana ait. Yani ikisi de olabilir mi? de olabilir. Zaten dinleyicimiz dedi ki yani nisap var mı? Evet var. İmam Hasan Übani Hazretleri'nin bildirdiği çok az. O azdan tabir yani elde ettiğin mahsul üç buçuk dört kilo. Verilen miktar öyle. E zaten e, şeyde söyleyiver e, bir ark senin salatalık etmiş olsan bir seferde topladığın zaten aynı şekilde beş altı kilo eder o. Evet girdiğin zaman aynı şekilde. Olgunlaşmaya başladı mı. E, mesela akşam görürsün de küçücük bir şeydir sabahlayın giderse kocaman olmuş olur. Gece evet. bile büyüyor. Durmadan büyüyor. Öyle bir özelliği var. Domatesler de öyle. Bugün bakmışsın şey ertesi gün bakmışsın hepsi kızarmış. Evet. Öyle olabiliyor mu? Evet olabiliyor. Dolayısıyla e, yani e, İmam Hason, Hazretleri de bildirmiş belli bir ölçü ama İmam Muhammed Şeyh Hazretleri'nin bildirdiği ölçü daha yüksek. Hmm. Ve bir de bir sene dayanıklı olma şartını getiriyor ki dolayısıyla şeftalidir, kirazdır, vişnedir. Buna benzer şeyler mesela yaz armutları var. E çünkü şu anda hatırımıza gelecek gelecek olanlar var. evem elma, armut falan bunları şimdi soğuk hava depolarına koyuyorlar. E koyduğu zaman zaten İmam Azam İbani göre bunlar uşur veriliyor. Adam mesela hususi elmalık etmiş. Hmm. Mesela badem ekmiş. Değil mi? Bunların hepsini usulü vereceksin. Sen bilir misin biliyorum ama çok kimse öğrendi artık alıç var alıç. Biliyorum. Dağda kendiliğinden ekmeye gerek yok. Dağdan topluyorsun falan. Onların da aynı şekilde. Kestane. Onların da aynı şekilde. Bunlar yağmur suyu olduğu için hep onda bir verilir. Evet. Hep onda bir verilir. Az ba olsun çok olsun Evin bahçesindeki meyve ağaçlarının. Evin bahçesindeki meyve ağaçlarının şeyi ektiğin sebze meyve ağaçlarının, bunların ufru olmaz. Evet, evin bahçesinde Hı. olduğu için. Ancak o makul bir ölçüde olacak. Gitmişsin oraya üç odalık bir aynı şekilde bir ev yapmışsın. 10 dönüm arazi. Bu evin başı şehirli değil. O değil tamam. <laughs> normal evim yani <laughs> 150 metre karelik bir arsam veya 500 metre. Veya 200 metre 500 metre, <gülüyor> <gülüyor> 500 metre kare. Orada aynı domatesi ekmişsin, salatalık ekmişsin. Ondan sonra var, elman var, Hepsinden var. Birer <laughs> Dolayısıyla bunların zeka e, yani olmaz. Evet. Bunların uşru olmaz. <laughs> Efendim gelelim son dinleyicimizin suallerine. Ben dedi bir de altın verdim ne zaman vereceği de belli değil dedi. Yani ödünç vermiş. Bunu dedi zekatını nasıl yapacağım? Bu vermiş olduğu altın kaç gramsa elinde diyelim ki 50 gram var. 50 gram da aynı şekilde uf, ödünç olarak verdi. Ne etti? 100 gram. Dinen zengin bu. Zekat verecek. Şimdi kitaplarda buyuruyor ki elindeki 50 gramın 40'ta birini verir. Dinen zengin bu. O ödünç verdiği diyelim ki 3 sene 5 sene sonra verse ama 5 seneliğinde verir. Evet. O zaman, o zaman her sene onu da dahil edip elindeymiş gibi 100 gramın 40'ta birini iki buçuk gram, iki buçuk gram eder. Her sene verirse kolay olur. Yarın ödün çaldığı zaman aynı şekilde o anda bir sıkıntı olup unutur. Ben bunu zekatını verdim mi vermedim mi? Ecel gelir verir, toprağın altına gider. Orada da derler kusura bakma şerim senin zekat borcun var. Değil verirler. Evet. Orada çıkacak bu. Efendim gelelim e, dinleyicimizin son e, sualine. E, dinleyicimiz dedi ki kadın olsun erkek olsun yani avret yerlerine bakmak caiz midir? Avret yerlerine bakmak caiz midir? Caiz değildir. Yani resmine de dahil. Resmine dahil. E, hele müstehcen şeklinde ise ona da bakmak caiz değildir. Her ne kadar televizyondaki görüntüsü saatte ve dedi yazıyor. Veyahut da aynı resmi. Kendisi gibi değil ise de şehveti tahrik eden resim ve görüntülere bakmanın da caiz olmadığı bildirilmekte. Caiz olmadığı bildirilmekte. Elden geldiği kadar, elden geldiği kadar Hani dinleyicimiz diyecek ki ya hocam siz böyle anlatıyorsunuz falan da <laughs> ya bırak aynı şekilde hani e, telefonda internete girip bakmayı veyahut da internetten bilgisayardan girip bakmayı ya da televizyondaki bakmayı sokağa çıkıyorsun zaten şekilde evet. değil mi? Yani kendini korumak öyle bir zamandayız. Ahir zaman çünkü bu. Ahir zaman. E, herkes nefsine tabi olarak hareket ediyor. allah Teala hidayet nasip etsin, tövbe ah. nasip etsin, anlayışımızı artırsın. Ahir ve akıbetimizde hayır eylesin. E, zor iş mi? E, tabii ki zor iş. Onun için peygamberimiz e İsa-i bir gün Eshab-ı Kiram'a hitaben. Siz öyle bir zamanda geldiniz ki allah teala sizi size emrettiklerinin onda dokuzunu yapıp birisini yapmasanız helak olursunuz. Ama öyle bir zaman gelir, gelme durumu var ki onda birini yapan kurtulacaktır. Onda bir hesap kiram soruyor. Sebebi nedir? Siz buyuruyor iyilikte yardımcı oluyorsunuz. Şimdi e, Bahattin Bey öyle durum ki. Mesela herkes Peygamber Efendimiz imam olduğu için herkes Mescid-i koşuyor. koşuyor. namaz cemaat kılınıyor. Cemaate Bahattin Abak gelemedi. Ben tanıyorum komşuya ben gidiyorum tak tak. Ha. Bahattin Bey hayırdır? Hasta mısın? Başka bir şey mi var? Geliyor zaten kontrol ediyor. Oto kontrol var. Seni hayra davet edenler var. Çünkü evet. siz iyilikte yardımcı buluyorsunuz buyuruyorlar. Hatta iki Eshab-ı Kiram'dan iki kişi giderken yolda bir ağaç olsa, geçmesi dar olsa birisi ağacın sağından, birisi solundan geçip sonra bir resine gel bir iman tazeli edelim. Belki o ağacı geçinceye kadar bir şey yapmışızdır. Allah Allah. Öyle ya. Öyle bir durumları söz konusuydu. Öyle bir durumları söz konusuydu. Hatta e, e, Hazreti Talha Uhud Harbi'nde kalkanı yok. Bir ara bir ok geliyor bakıyor ki Peygamber Efendimiz'e Hemen elini kaldırıyor ok bileğine saplanıyor. Elini daim de şey yapıyor. Ağrısa bırakıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleri olay ki kalbine bir şey gelmez ama yine de herkesin içerisinde siz diyor öyle fark etmiyor musunuz diyor. Talha'nın diyor radıyallahu anh da peygamber efendimize gelen oku eliyle tutmasından sonra diyor sanki bir değişiklik oldu gibi. Değişiklik meydana gelmesin. Sevabı zayi olmasın diye söylüyor bunu. Evet. Yoksa onu tenkit için söylemiyor. Onu tenkit için söylemiyor. Dolayısıyla <laughs> onlar her adımda birbirlerini kontrol ederlerdi. Onun için peygamber şunu ki siz iyilikte yardımcı bulacaksınız. Ama öyle bir zaman gelecek ki iyilikte yardımcı bulmak şöyle dursun. Allah Teala'nın emrini yerine getirenler horlanacak. Evet. Aha, her gün beş vakit olmayacağım kıl ver bir işte bir haftada bir defa falan filan öyle o şekilde yani, abuk subuk bir sürü insan var. Bir de eh, dini alet edip bozuk katlı tarik dediğimiz Allah-u Teala'ya giden yolu bozan katlı tarik var. sarıklısı var, etiketlisi var, bilmem nesi var falan filan. Evet öyle bir zamandayız. Yani farz olanlar, açıkça bildirilenler, vacip olanlar Hanefi mezhebinde bir de açıkça bildirilen haram ve tahrim Bunlardan sakınacak, bunları yapacak. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.